Merhaba, ben Ahmet Aksoy. Bugün bu videomuzda akışın denetlenmesi konusunu ele alacağız. Jupyter Notebook'u nasıl çalıştırdığımızı biliyorsunuz. Yine hatırlatayım. Bir komut penceresi açıyoruz ve Jupyter Notebook yazıp Enter'a basıyoruz. Bir browser açılıp karşımıza geliyor. Oradan da istediğimiz notebook'u seçip onun üzerinde çalışmaya devam ediyoruz. Ben biraz hazırlık yaptım. Bu konumuzu bu hazırlık üzerinden size aktaracağım. Akış denetlenmesinde en önemli elemanımız belki de if. If bir koşulu sınama sistemini başlatır. Örneğimize bakalım. Burada S Q R T yani karekök işlemini kullandığımız için import math var. Başka bir işlevi yok burada. A eşittir bir, B eşittir iki tanımlamalarını yaptık. Yani hem A hem B birer tam sayı içeriyor. Bilgi olsun diye de A ve B değerlerini print ettiriyoruz burada. Şimdi bu koşulumuz burada. If A büyüktür B. Yani A'nın içerdiği değer B'nin içerdiği değerden daha büyükse alttaki blokta bulunan e, komutları yerine getir. Açıklamamız budur. If A büyük B, bakalım A birdi, B iki idi. E, bu durumda bir büyük iki koşulu sağlanır mı? Sağlanmaz. O zaman demek ki e, print A vesaire bu satır e, ekrana yazılmayacak demektir. Peki bu buna gelelim. If A küçük B, yani bir küçük iki koşulu sağlanıyor mu? Evet. O zaman print A değeri B'den küçüktür e, satırı ekrana basılacak demektir. Burada if type A is int. A nedir? Bir tam sayı. Yani int. O zaman bu koşul sağlanıyor mu? Type A is int. Evet, sağlanıyor. Demek ki A değişkeni bir tam sayıdır yazısının da ekrana basılması gerekecek.
If b büyük sıfır, b iki değeri olduğuna göre sıfırdan büyük, o zaman şu işlemler de gerçekleşecek. Yani e, C eşittir met S Q R T dört çarpı A artı B kare. Burada da onun karşılığını aldık. Çalıştıralım. Shift Enter yapıyorum. Evet. A eşittir bir, B eşittir iki. bir değeri ikiden küçüktür. A değişkeni bir tam sayıdır. dört çarpı A artı B karenin karekökü şudur. Burada if ile ilgili işlemlerimizin nasıl çalıştığını gördük. Peki, sadece if mi kullanılıyor akış kontrolünde? Hayır. If ad eşittir Ali burada. Ee, elif dediğimiz zaman, yani else if'in kısaltılmışıdır bu. Yani ilk koşul sağlanmadıysa bu koşulu da test et demektir. Burada e, bu olmadığı takdirde ad eşittir Veli mi kontrolünü yap. Bu da olmazsa ad eşittir John kontrolünü yap. Bunların hiçbiri olmadıysa e, o zaman şu işlemi gerçekleştir. Yani if, elif, else bir e, akış bloğu, akışlar e, blok sistemi oluşturuyor. Bir koşul gerçekleşiyorsa onu yap. Eğer o koşul gerçekleşmiyor ama bir başka koşul gerçekleşiyorsa e, onu yap. E, o bile gerçekleşmiyorsa bir başka koşulu kontrol et. Hiçbir gerçekleşmiyorsa o zaman else durumunu gerçekleştir. Şimdi burada bu örneğimizde e, bu if, elif, else e, denetimini aynı zamanda bir başka akış kontrol sistemi ile birlikte kullandık. Bu for e, elemanıdır. For ad in adlar. Bunun anlamı şudur. Adlar nesnesi içinde bulunan ad elemanlarının her biri için alttaki bloğu çalıştır. Adlar ne burada? Bir liste. Adların içinde Mehmet, Ali, John, Veli gibi elemanlar var. Yani bu ne demektir? Ad Mehmet, Ali, John, Veli değerlerini alacak ve her biri için e, bu if, elif ve else kontrollerini yapacak demektir.
Şimdi bakalım nasıl çalışacağını tahmin edelim. Ad Ali var mı? Var. Demek ki Ali elemanı geldiği zaman arkadaşının adı Ali olarak ekrana yansıyacak. Eğer Ali değilse, mesela Mehmet ise, Ali Elif ad eşittir Veli var mı? Evet. Yani e, Ali'nin olmadığı, e, çünkü döngüde birer birer alınıyor. Ad Ali değilse ama Veli ise bu sefer yine arkadaşının adı Veli yaz. Eğer eleman John'sa, John da var. Arkadaşın John bir İngilizdir. Ee, ekrana yazılacak. Burada else, yani isimler, bu ad Mehmet, Ali, John, Veli, e, şu üçünden e, birine uymuyorsa, yani Ali değilse, Veli değilse, John değilse, yani Mehmet, Mehmetse onu da Mehmet adında birini tanımıyorum diyecek. Çalıştıralım hemen. Shift Enter yapıyorum. Mehmet adında birini tanımıyorum. Bu gerçekleşti. Else. Arkadaşının adı Ali burada. Arkadaşın John bir İngilizdir. Evet, burada. Ve arkadaşın adı Veli son eleman. Görüyorsunuz. E, Mehmet, Ali, John ve Veli elemanları sırasıyla for döngüsü tarafından e, ele alındı ve bu karşılaştırma bloklarıyla da sınandı. Evet. For'la ilgili bir başka örnek yapalım. Liste bir sayılardan oluşuyor. Liste iki sayılar var. String elemanları var ve bir başka liste elemanı var. Yani liste e, tek tip değişkenlerden oluşmak zorunda değil. Listenin içinde çeşitli özelliklerde e, elemanlar bulunabilir. Burada ne yapıyoruz? For n in liste iki, yani liste ikinin içinde yer alan her bir elemanı n adıyla e, n değişkeni olarak al ve bunu ekrana bas. Çalıştıralım hemen. Ne oldu? bir, üç, yedi, on bir, çiçek, böcek ve liste olarak yazıyor. Çünkü burada eleman bir listedir. Liste bir e, listesidir. Peki bunların e, tipleri aynı değil. Onu da istersen şöyle yapalım. Type N virgül. Yani ikisini de hem tipini hem de değerini yazsın. Yine Shift Enter yapalım. Ne oldu? Int, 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 yani bunlar integer, str, çiçek böcek str ve e, en son elemanda liste elemanı. Dolayısıyla hem değerlerini hem de tiplerini e, buradan görebiliyoruz. Bir başka e, akış kontrol, akış denetim elemanımız while'dır. While kendisinden sonra verilen koşul sağlandığı sürece e, altındaki blokların çalışmasını sürdürür. I eşittir sıfır. While true. True her zaman e, doğru yanıtı dönüş döndürdüğü için while burada bu döngüde e, sürekli bir döngü söz konusudur. Başka bir e, etkiyle bu döngü kırılmadığı sürece bu döngü sonsuza kadar devam e, edecek demektir. While true o yüzden dikkat edilmesi gereken döngülerden birisidir bu tür döngüler. Çünkü eğer kırılma koşulu, döngünün kırılma koşulu hiçbir zaman gerçekleşmezse bu döngü programın akışını bu noktada hapsedecek demektir. O yüzden bunlara özellikle dikkat etmek lazım. Burada i eşittir sıfırla başladık. Sonsuz döngüye girdik. Print i, ilk önce i sıfır basıldı. i'yi bir arttırdık ve koşul burada. If i büyük eşittir beş. Ne oluyor? Birer birer arttırıyoruz. sıfırdı, bir, iki, üç, dört, beş veya üstü olarak kontrol ediyoruz. Bu sayıya ulaştığı zaman break, bu kontrol if bloğunun içindeki break devreye girecektir. Break'in işlevine işte demin bahsettiğimiz döngüyü kırmak. Break komutu geldiği zaman içinde olduğu döngünün kırılmasını, döngünün dışına çıkılmasını, döngüden sonraki işlemlere geçilmesini sağlar. O yüzden akış kontrol elemanlarımızdan, önemli elemanlarımızdan biri de break'tir. Şunu çalıştıralım tabii. Evet, sıfır, bir, iki, üç, dört, beşe geldiği zaman break etti, kırıldı. Yani sonsuz döngü olduğu halde e, döngüyü kıracak koşul oluştuğu an döngü kırıldı.
Şuna bakalım. Ne yapıyor? While true. Yine sonsuz bir döngü. Yine i. E, i'yi ilk baştan bir arttırdık. Bir değerine oldu. If i percent e, i yüzde iki. Yani kalanı sıfır olsun. Bu ne demektir? ikiye bölünebilen bütün sayılar, çift sayılar söz konusu olduğu zaman alttaki blok diyor ki continue. Continue break'in tersine e, döngünün başına dönmesini, yani devamındaki işlemleri bırak, döngünün başına geç demektir. Burada da eğer e, i bir çift sayıysa atla başa dön. Demek ki biz e, aşağı taraflarda sadece tek sayılarla ilgilenebileceğiz. Elif i büyük on break, e, döngüyü kırma koşulumuz da burada. Demek ki onu aştığı zaman e, kırılacak. Else bu koşullar sağlanmadıysa, yani çift sayı değilse ve ondan küçükse bunu da ekrana yaz. Bu anlamı nedir? Tek sayıları bir ile on arasındaki tek sayıları, yani bir, üç, beş, yedi ve dokuzu ekrana yaz. Shift Enter dedik. Evet, bir, üç, beş, yedi, dokuz ekrana yazdı. Döngülerde çok sık kullandığımız elemanlardan birisi de range fonksiyonudur. Range fonksiyonu bir akış denetimi elemanı olmasa da çok işimize yarayacağı için bunu burada bir hatırlamakta yarar var. L bir, L iki ve L üç boş listeler olarak tanımlanmış durumda. For n in range on yedi. Range e, başlangıç, son ve e, adım parametreleri alabilir. Eğer e, tek parametre verildiyse başlangıcı sıfır varsayar, adımları bir varsayar ve verilen parametreyi de son eleman kabul eder. on yediden küçük, sıfır dahil büyük tam sayılar demektir bu. Yani n sıfır, bir, iki, üç, dörtten on altıya kadar tam sayıları içerecek şekilde tanımlanmıştır. Bir iteratif, bir tekrarlamalı, yenilemeli fonksiyondur range. Bir parantez açalım burada. Range e, Python iki sürümünde hem range hem xrange vardı. Range bir dizi döndürürken xrange bir nesne döndürüyordu. Python üçte dizi döndüren range iptal edildi. Xrange'in adı da range'e dönüştürüldü ve dolayısıyla e, range bir nesnedir. İteratif e, sonuç döndüren bir nesne olarak Python üçte kullanılmaya devam ediliyor. E, yaptığı iş ne? Burada bir küçük ayrıntı daha. E, bu önerilmemekle birlikte aynı satıra birden fazla e, komutu da yazabiliyoruz. Bunu göstermek için burada. For n bir range on yedi çift nokta bunun bir satırda L bir nokta append n'in de alt satırda olması lazım normal koşullarda. Biz bunu bilinçli olarak böyle yazdık ama bunun da çalışmaya engel olmadığını bilmenizi istiyorum. L bir append end ve print L bir değerini burada basıyoruz. Yani burada L bir listesini oluşturuyoruz ve ekrana basıyoruz. Aynı şekilde e, aynı komutlar ama başlangıç değeri iki olsun, bitiş elemanı on bir. on bire ulaşmıyor ama on birden küçük, yani en büyük elemanı on. E, üçüncü örneğimizde de beşten başlasın yirmi dörde kadar üçer üçer artsın. Yani beş, sekiz, on bir biçiminde. Bunu da bastıralım. Evet. Birinci elemanımız neydi? Sıfırdan on yedi en büyüktü. Ya ondan küçük olacaktı. sıfır ile on altı arasındaki tam sayılardan oluşan bir liste. L iki ikiden başlayıp yine on bire gidiyordu. Yine birer artımlı çünkü verilmemiş artım adım sayısı. Demek ikiden başlıyor ve on birden küçük, yani on. Üçüncü örneğimizde de beşten başlıyor. En büyük elemanımız yirmi, yirmi dörtten küçük olmalı. Yani en fazla yirmi üç olabilmeli. Ve artım adım sayıları da üç, beş, sekiz, on bir diye gidiyor. Evet, bizim program akış denetiminde Python'da kullandığımız temel Eylemler bunlar. E, çok basittir ama bütün denetim sistemlerini e, sadece bu fonksiyonlarla yerine getirmek mümkün. E, henüz o konulara girmemiş olsak da bir son ilave yapayım. Bir döngüyü kırmanın yolunu break olarak vermiştik. Bir diğer kaçış yolu da return. Return aslında bir fonksiyonun sonucunu geri döndürme işlevine sahiptir. Ama return bir döngü içinde verilmişse hem döngüyü kırmak hem de fonksiyonun yanıtı olarak devreye girmek işlevini üstlenir. Dolayısıyla break, break'in yanı sıra return'ün de bir döngü kaçış uygulaması olduğunu bilelim, hatırlayalım. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.